Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile daha karşınızdayım değerli izleyicilerim. Umarım videolarımı beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Yayınlandığı günden itibaren konusu ve başarılı oyuncu kadrosuyla izleyicilerimiz tarafından tam not almayı başarmış sevilen dizimizin başarılı sevilen oyuncularından çok güzel yepyeni romantik kareleri topladım arkadaşlarım. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenirsiniz. Başarılı sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videoları her geçen gün sizler için yeniden sunmaktayım. Beğenirseniz daha çok paylaşımlar ederim sizler için. Umarım beğendiniz değerli izleyicilerim. İyi ki varsınız değerli arkadaşlarım. İyi ki her zaman bizimlesiniz. Sizleri çok ama çok seviyoruz değerli izleyicilerimiz. Güle güle arkadaşlarım. Hoşça kalın.